Şey var mı ya? Böyle linç etmeye çalışırken var mı görüntü?
Çocuklar geldi yok.
Ya aslında götürülürken falan olsa iyi.
Burada çocuklar bekliyordu. Dışarıdan gelen çocuklar. Şimdi olayın vehameti büyük. Genç geldiler de.
Kadın durumu nasıl?
Bunun yok, bıçak değil ya.
Ne yapmış? Ne yapıyor?
Valla görüntü şey.
Pislik. Allah senin bin bir türlü belanı versin.
Polis nerede kaldı ya? Of. Ya girme içeri, girmesin.
Lan bıraksana kadını! Ya bırak! Kes lan sesini! İn aşağı! Adam sen aşağı in! Gücün kadına mı yetiyor? Ne oldu lan korkak? Aradım polisi geliyor.
Baba kapıyı kırın baba.
Baba kadına bir şey yapıyor.
Baba baygın kadın, kapıyı kırın.
Ya kırın kapıyı, kaç tane adamsınız ya?
Ya yerde yatıyor. Kafayı yiyeceğim.
Allah senin bin bir türlü belanı versin. Geberesice.
Korkma anneciğim, korkma.
Kesin kadını kesti, bayılttı.
Anne. Korkma anneciğim.
Ya şu polisi bir daha arayın ya.
Gelir şimdi.
Başka biri daha arasın.
Aramışlar zaten. Kadın hemen bildi.
Senin ben. Aa, sokuyor içeri. Sokuyor içeri, sokuyor baba, içeri sokuyor kadını ya. Ya bir şey yapın, soktu, aa, içeri soktu. Kadını içeri soktu. Yok, gitti kadın. Kadın şu an orada yatıyor yerde.
Kadın içeri gitse bir şey yapacak ha.
Yerde yatıyor şu an kadın.
Balkonda yatıyor.
Kadın baygın.
Öldürmeyin.
Öldü mü bilmiyoruz. Bir şeyleri siliyordu.
Kadın öldü herhalde
ya. Bırak kadını ya.
Nasıl bir şey yok ya?
Ya nasıl bir şey yok?
İmdat diye bağırıyor, nasıl bir şey yok? İmdat diye bağırıyor, bir şey yok diyor bir de. Alın mı senin?
Ya bu çekmiyor. Bu telefonun da ben bulanık çekiyor. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Elim ayağım titriyor benim.
Başka türlü olmaz zaten.
Oturuyordum. Kadının sesini duydum. Hemen aşağı indim ve binaya girdik. Kapıyı açamadık. Kadın balkonda çığlık çığlığa bağırıyordu. Kadını bayıldı. İçeri çekmeye çalışıyordu. O ara polisi aradık tabii. Ta aşağı inerken polisi aradım. Birinci defa. Aşağı indik, yukarı çıktık. Kapıyı açtıramayınca tekrar polisi aradım. Üçüncü defa tekrar polisi aradım. O arada polisler de geldi. Yukarı çıktık. Polisler kapıyı açtı. Girdik. Kadın arka odaya, buradan balkondan arka odaya kadın baygın aldı. Çekmiş yatak odasına. Kadın kanlar içindeydi. Ayağını sarmış ama kan akıyordu hala. İşte adamı polisler aldılar başka tarafa. Kadına işte sağlık ekipleri gelene kadar ayakta tutmaya çalıştık. Uyutmamaya çalıştık. İşte su içirdik. Teskin ettik. Sağlık ekipleri geldi. Polisler geldi. Daha sonra ek kuvvet geldi. Farklı bir olaya mahal vermemesi için. Ondan sonra aldı götürdü. Ben arka tarafta oturuyorum yani diğer binanın arka tarafında oturuyorum. Oraya ses geldi. Kadını bu ara işte bayıldı balkonda. Komşular işte çocuklar, vatandaş aşağıdan lafla yani olaya tepki gösteriyorlardı. Kadın o ara sürte sürte arka çapraz odaya, arka odaya, binanın diğer tarafına ses gelmemesi için binanın diğer tarafına götürmüş. Biz yukarı çıktığımızda polislerle arka odada gördük zaten kadını. Kadın yerde yatıyordu. Ayakları kanlar içindeydi. Ayağında iki tane kesik var farklı yerlerden. Yani işte cam diyorlar ama hem ön tarafında hem aşil tendonunda. Yani cam bir şey fırlatırsam bir taraftan kesilir. Yani farklı yerden kesilmiş.
Ben önce salonda oturuyordum. Sonra birden bir çığlık sesi duyuldu. İmdat diye bağırdı birisi. Hemen balkona koştum. Şu katta kadın yani yerde böyle sürüklene sürüklene balkona çıkmış bir şekilde imdat diyordu. Ben gördüğümde de adam kapının girişindeydi, pervazındaydı. Kadının üzerine doğru gidiyordu. Sonra biz bağırmaya başladık, tepki gösterdik. Adam bize de tepki gösterdi. Hayırdır size ne, benim karım gibisinden.
Sonra kadın bayıldı. Kadını tutup böyle kaldırmaya çalıştı ama kadın kaldırdığı anda yere düşüyor. Kollarını falan tutup şey yapmaya başladı. Sürükledi hatta. O kadar da bizim gördüğümüz, yani yüzsüzce kendisini savunmaya devam ediyordu. İşte benim karım, size ne, istediğimi yaparım gibisinden. Ve hani sadece biz de bağırmıyorduk. Diğer sitelerden de bağırış geliyordu ve umurunda olmuyordu. Hala yapıyordu. Hatta kadını bıraktıktan sonra yerleri falan silmeye başladı. Yüksek ihtimalle yerdeki kanları siliyordu. Sonra kadını götürdü. Ses kesildi. Polisler falan geldi. Gördüğüm anda ellerim falan titredi. Hani bağırıyorum, tepkimi gösteriyorum. Çok kötüydü.